Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alan üçüncü Büyük Türk Devleti, Doğu ve Batı Roma'yı dize getiren, kavimler göçünü gerçekleştiren, Avrupalıların deyişiyle Tanrı'nın kırbacı olan Avrupa Hun Devleti'dir. Bu Türk Devleti üç yüz yetmiş altı ile dört yüz altmış dokuz yılları arasında hüküm sürdü. Avrupa'nın tarihini değiştiren, Papa'yı ve Doğu Roma İmparatorunu dize getiren, hızlı atlarıyla Bozkır'dan yeşil nehirleriyle güzeller güzeli Rumeli topraklarına yerleşen Türk kavmidir. Avrupa Hun Devleti sekiz han tarafından yönetildi. Bunların şüphesiz en çok bilinen ismi Tanrı'nın kırbacı Attila'dır. Hunlar Avrupa'ya gelmeden önce Roma Avrupa'nın en güçlü imparatorluğu olmakla beraber tarihinde zirveyi görmüş, artık büyüme durmuş ve çöküş yavaş yavaş başlıyordu. Milattan sonra iki yüz seksen beş yılında Roma İmparatoru Diokletianus Roma'yı iki parça halinde yönetmeye başladı. üç yüz otuz yılında İmparator Konstantin'in İstanbul'u yani Konstantinopolis'i başkent yaptığında iç dengeler tamamen değişti. üç yüz doksan beş yılında ise birinci Theodosius ölünce İmparatorluk Doğu ve Batı Roma olarak kesin bir şekilde ikiye ayrıldı. Büyük Hun İmparatorluğu'nun Orta Asya'da yıkılması sebebiyle Hun boyları Hazar Denizi ve Aral Gölü civarlarında toplandılar. Bunlar Hazar Denizi'nin üzerinden ilerlediler. üç yüz yetmiş dört yılında Volga Nehri'ne kadar ulaştılar. Karadeniz'in üzerinden Doğu Gotları olan Astrogotlar, onların batısında Batı Gotları olan Vizigotlar bulunuyorlardı. Daha batıda Transilvanya'da Gepitler ve Macaristan'da da Vandallar yaşıyordu. Yine aynı bölgelerde Cermen kabileleri de yaşıyorlardı. Aral Gölü'nden hareketle Volga Nehri ve Kafkaslara kadar gelen Hunların başında o yıllarda Balamir bulunuyordu. üç yüz yetmiş dört yılında Hunlar Ostrogotlar üzerine giderek bunların birliklerini perişan ettiler. Balamir'in ileri harekatı sayesinde Hunlar sürekli batıya ilerlerken batıdaki kavimler de Hun korkusundan dolayı sürekli Avrupa'nın batısına doğru kaymaya başladılar.
Roma İmparatorluğu'nun kuzeyine kadar bu göçler ilerledi ve İspanya'ya kadar devam etti. İşte Balamir önderliğindeki bu Hun birliklerinin ilerleyişi kavimler göçünü meydana getirdi. Hun atlıları öyle hızlı ve beklenmedik yerde ortaya çıkıyorlardı ki kimse önlerinde duramaz hale geldi. üç yüz yetmiş sekiz yılına gelindiğinde artık Hunlar Tuna Nehri'ne kadar ilerlemişlerdi. Hun keşif birlikleri Tuna Nehri'ni geçmişler ve hatta Doğu Roma İmparatoru Valens'i savaş meydanında öldürmüşlerdi. Ancak bu daha başlangıçtı. Hunları durduramayacağını anlayan Doğu Roma İmparatoru Theodosius Hunlarla dostluk kurmaya çalışmış, hatta yıllık vergi bile vermeye razı olmuştu. Theodosius'un üç yüz doksan beş yılında ölümünden sonra Hun atlıları iki koldan Doğu Roma topraklarına saldırdılar. Bir kol Rumeli'nden ilerleyerek Trakya'ya girdi ve İstanbul önlerinde görüldü. Diğer kol ise Kafkaslardan Anadolu'ya, Akdeniz'e kadar ilerledi. Hunların Anadolu içlerine girmesi Türklerin tarihteki ilk Anadolu harekatı olarak bilinmektedir. dört yüz yıllarında Hunlar yine Doğu Roma topraklarına hücuma geçtiler. Bu sırada Avrupa Hunlarının başında Balamir'in torunu veya bazı kaynaklarda oğlu olan Uldız bulunmaktaydı. Uldız'ın dış politikası Batı Roma ile dost, Doğu Roma ile düşman olarak gelişmişti. Uldız'ın Doğu Roma topraklarına hücumu ile ikinci bir kavimler göçü hareketi meydana geldi. Tuna güneyindeki Vandallar ve Vizigotlar Avrupa'ya doğru çekilmeye devam ettiler. Uldız, Batı Roma'ya yardımlar dahi ederken Doğu Roma elçilerini sürekli tehdit altında tutup büyük bir baskı yapıyordu. Güneşin battığı yere kadar her yeri zapt ederim diyordu. Hun tahtına geçen Rua yine Uldız'ın uyguladığı dış politika üzerinden devam etti. Sürekli Doğu Roma'ya saldırılar gerçekleştirdi. Bu seferlere dayanamayan Doğu Roma yıllık üç yüz elli yedi libra altın ödemeyi kabul etti. Yine bu dönem Batı Roma'ya önemli yardımlar yapılırken Doğu Roma sıkıştırılmaya devam edildi. Roma'da Aetius isimli bir general Rua'ya sığındı. Aetius, Hunların desteğiyle Roma'da nüfus kazanmak isteyen birisiydi ve bu konuda başarılı da oldu. Bu suretle Aetius Hunları yakından tanımış oldu. Rua, Doğu Roma'ya karşı uyguladığı sert politikalarla çok önemli kazanımlar elde ederken dört yüz otuz dört yılında öldü ve yerine Bleda ile Attila ortak hükümdar olarak tahta geçtilerse de Attila bir yıl sonra Hunları tek başına yönetmeye başladı.
Attila'nın tahta geçtiği yılda Avrupa Hunları gücünün zirvesinde bulunuyordu. Avrupa toplumlarının o zamanki inanışına göre savaş tanrısı Ares'in kılıcı bulunarak Attila'ya teslim edildiği bütün Avrupa yayılmış ve kavimler kendisinden çok korkar olmuştu. İnanışa göre bu kılıcı Attila'nın eline alması artık Tanrı tarafından yeryüzünü yönetme görevi kendisine verilmiş gibi sayılıyordu. dört yüz otuz dört yılında Attila Bizans elçilerini at üzerinde karşılayarak kendilerini tehdide devam etti. Elçilerle Margos barışı yapıldı. Tabii ki şartlar Bizans aleyhine çok ağırdı. Yıllık vergi de iki katına çıkarılmıştı. Attila Doğu Roma İmparatorluğu'nu çok zorluyordu. Attila devrinde birçok kavime ev sahipliği yapan Hunlar artık bir imparatorluk olmuştu. Attila, Roma'da bulunan Aetius'a iç isyanlarını bastırabilmesi için yardımlar gönderdi. Bu iki yıl kadar sürdü. Ayrıca Hunlar dört yüz otuz altı yılında bugünkü Almanya topraklarını da ele geçirmeyi başardılar. Doğu Roma İmparatoru Hunlar ile yaptığı Margos Antlaşması'nın şartlarına uymamaya başlamıştı. dört yüz kırk bir yılında Attila birinci Balkan Seferi'ni açtı ve Belgrad, Niş üzerinden Trakya'ya kadar ilerledi. Tuna boylarındaki Bizans kaleleri Hunların eline geçerken büyük de ganimet elde ettiler. İkinci Balkan Seferi'nde ise Attila Trakya'ya, Tekirdağ'a kadar ilerledi ve İstanbul önlerine geldi. Çaresiz kalan imparator barış istedi. Vergi üç katına çıkartıldı ve yüklü savaş tazminatı ödediler. Buna istinaden Bizans İmparatoru Attila'ya suikast gerçekleştirmek istediyse de başarılı olamadı. Attila, Doğu Roma İmparatorunu sindirdikten sonra artık batıya dönmeye karar verdi. Aetius bunu fark etmişti. Batı Roma İmparatorunun kız kardeşi evlenmek arzusuyla Attila'ya nişan yüzüğü yolladı. Attila aradığı fırsatı buldu ve çeyiz için Batı Roma'dan çok önemli topraklar istedi. Aetius ve Attila'nın birlikleri ve diğer kavimler o dönemki Dünya Savaşı'na giriştiler. Savaş Paris yakınlarındaki Orleans'ta gerçekleşti. Bu savaşı iki tarafta kazanamadan geri çekildi. Attila bu savaşın intikamını almak için İtalya seferini düzenledi ve şehirleri, kaleleri yakarak Roma önlerine kadar geldi. Hiçbir askeri kuvvet kendisini durduramamış, Tanrı'nın kırbacı Roma önüne kadar gelmişti. dört yüz elli iki yılında Papa Leon Attila'nın huzuruna çıkarak kendilerini affetmesini ve Roma'ya girmemesi için yalvarmıştı.
Attila, Papa'nın önünde çaresizce yalvarması karşılığında Roma'yı affetti ve geri döndü. Bu suretle Attila hem Doğu hem Batı Roma İmparatorlukları başkentleri olan Konstantinopolis ve Roma önlerine kadar gelip bu imparatorluklara diz çöktürmüştü. Avrupa Hunları altın çağını Attila döneminde yaşadılar. Attila ile artık Avrupa Hunları oldukça güçlenmiş bir durumda olup Avrupa ülkelerini ve kavimlerini tamamen itaati altına almışlar, dünyanın en güçlü devleti haline dönüşmüşlerdi. Artık Avrupa Hunları yüzünü belki de yeniden ata topraklarına çevirecekler ve Orta Asya hakimiyetini Çin'den yeniden alacaklardı. Türk geleneğine göre Kızıl Elma'ya gidilen yolun sonunda hedefe ulaşıldığı takdirde bir dahaki hedefe ulaşmak için muhakkak ata topraklarına yüzlerini çevirmek gerekiyordu. Diğer taraftan Bizans ve Roma'nın hakimiyetinin ardından İran'da bulunan Sasaniler Hunların artık en büyük hedefi olabilirlerdi. Ancak Attila dört yüz elli üç yılında ansızın vefat etti. Attila ölünce oğulları Avrupa Hun Devleti'ni yönetemediler ve Avrupa Hun Devleti'nin çöküşü kaçınılmaz oldu. Avrupa Hunları Attila'nın ölümünden sonra çok hızlı bir şekilde zayıfladı ve merkezi otorite kayboldu. Attila'nın bir oğlu Cermenler ile savaşırken öldü. Diğer oğlu Bizans ile savaşırken öldü. Güçlerini kaybeden Hunların Attila'nın son oğlu İrnek ile Karadeniz'in batı kıyılarına doğru göç etti. Hunlardan kalan bu son gruplarda Bulgarları meydana getireceklerdir. Avrupa Hunları Avrupa tarihine bu şekilde yön verdiler. Avrupalılar bu yüzden Attila'yı hiç unutmadı ve kendisine Tanrı'nın kırbacı unvanını verdiler.